Ben onların damarlarında dolaşırım. Ben onların diyor bak. Bak onların diyor tamamını azdırırım. Cahillerini, alimlerini hepsini azdırırım. Halis kullar müstesna. Halis ne demek? Katışıksız. Ne der? Saf, halis, katışıksız. Yani artık kendini tamamen Allah Celle Celaluhu'ya adamış Müslümanlar. Bak alimleri bile azdırırım diyor. Alimlik para etmez her zaman, her yerde. Halis olmak lazım. Saf. Yani Allah Celle Celaluhu'nun bütün emir ve yasaklarına tamamen uyan, uyacak, kendini oraya atfetmiş, yani ömrünü oraya adamış. Diyor ki şeytan, ben onları diyor kandıramam. Ve devam etti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sordu. Kimdir o kullar? Bakın iyi dinleyin burayı. Bir kimse malı, parayı severse ihlaslı değildir. Parayı, övülmeyi sevmeyen halis kuldur. Parayı ve övülmeyi sevmeyen, yani param olsun, herkes beni sevsin diyen halis, saf Müslüman değildir diyor şeytan. Ve devam etti. Mal sevgisi büyük günahların en büyüğüdür. Mal sevgisi, para sevgisi diyor. Büyük günahların en büyüğüdür ya. Dünyalık param olsun. Ya ne oldu Karun? Karun! Hazinelerinin anahtarlarını bakın, sadece anahtarlarını 40 tane deve taşırdı. Anahtarlarını. Ve denir ki şu anda Karun'un hazinesi hala batmakta. Ya ne oldu? Karun ziyan oldu. Cehennemin dibine kadar yolu oldu. Ya. Ve mal sevgisi insanı bu ahvale getiriyor. Ve şeytan devam etti. Ya Muhammed aleyhissalatu vesselam, bilmez misin? Benim 70.000 çocuğum vardır ve her birinin 70.000 çocuğu vardır. Onların kimini alimlere, kimini cahillere yollarım. Bir kısmını gençlere, bir kısmını şeyhlere, bir kısmını yaşlı kadınlara. Gençlere gelince onlarla aramda hiçbir problem yoktur. Onlarla iyi geçiniriz. Bak ne dedi şeytan? Gençlerle aramda hiçbir problem yok. Takva sahibi olmayan gençlerle. Yani diyor ben onların diyor aldım diyor yollarını diyor götürüyorum her yere. Hiçbir sıkıntım yok diyor. Onlar diyor ben ne dersem yapıyor. Ve devam etti. Çocuklara gelince onlarla bizimkiler istediği gibi oynar. Kimini Abidlere yollarım. Onlar onların yanına gider, halden hale sokar. Haberleri bile olmaz. Bakın abid ne demek? İbadet eden. Biz bununla alakalı bir kıssa anlattık. Ne dedik? Bersisa. Bersisa kıssası. Ve şeytan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bu halden hale soktuğu abidler için örnek verdiği kim? Bersisa. Şeytan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Bersisa'yı anlattı. Onu nasıl oyuncak yaptığını, onu nasıl kafir yaptığını anlattı. Ey gidi Bersisa! Cehenneme gitti. Ve devam etti. Şeytan bazı kötü huylardan bahsetti. Yalan bendendir dedi. Yalan bendendir. Yalancı benim dostumdur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki ya gıybet, gıybet benim meyvelerimdir. Ve şeytan dedi ki karı koca arasını bozarım dedi. Bak şimdi karı koca arasını bozarım. Ve dedi ki bilmeden talak verenler boşandıkları halde haber olmaz ve kıyamete kadar zina ederler. Bakın kıymetli kardeşim, bu çok önemli bir mesele. Bir adam evlenmeden önce evlilikle alakalı öğrenmesi gereken evvela en önemli şeylerden biri nedir? İlmi halini bilecek. Evlenirken ne yapması gerek? Evliyken ne yapacak? Eğer olur da Allah muhafaza bir boşanma meselesi gelirse ne yapacak? Bilmesi lazım. İlmi hal, yani halin ilmini bilmesi lazım. Bugün karı koca bunları bilmiyor. Bunları araştırmıyor. Karısı kocasından her türlü boşanmış, aralarında hiçbir bağ kalmamış, talak vermiş. 3 kere boş ol demiş. Boş olduğunu, yani artık karı koca olmadıklarının farkında bile değiller. Öyle kelimeler kullanıyor ki nikahı düşüyor. Farkında değil. Adam dinden çıkıyor. Dinden çıktığı için otomatikman nikahı da düşüyor. Farkında değiller. Böyle bir hayat sürüyorlar. Ve onların her birleşmesi zina oluyor. Ve o birleşmeden doğan çocuk veledi zina oluyor. Sen şeytanın bu kandırmacası, bu aldatmacasına kanıyorsun. Şeytan seni oyuncağı etmiş. Karınla aranda bir mesele olmuş. Ağzından öyle bir kelime çıkmış ki nikahın gitmiş, farkında değilsin. Peki sen Müslüman evladı bu kelimenin nikahı bozduğunu niye bilmiyorsun? Karınla artık karı koca olmadığının niye farkında değilsin? Araştırmazsın. Çünkü senin derdin evleneyim de, onu yapayım da, bunu yapayım da, bilmem ne yaparız. İleride ev alırız, araba alırız, çocukları yetiştiririz, çocukları okula göndeririz. Ya hiç araştırdın mı ya? Ben nasıl Allah Celle Celaluhu'nun razı olduğu bir evlilik sürdürürüm? Ben evliyken hanımıma nasıl yanaşacağım?
Hanımıma nasıl yanaşacağım bunu biliyor musun? Bilmiyorsun. İlmi halini araştırmıyorsun. Daha hanımınla cima etmeyi beceremiyorsun. Bilmiyorsun. Sünnet üzere hanımınla yatmayı dahi bilmiyorsun. Ama araştırma gereği de duymuyorsun Müslüman. Allah için uyarıyoruz ya. Keyfimden mi uyarıyorum? Çünkü nikahın düşüyor. Nikah gidiyor. Nikah giderse olmuyor. Zina ediyorsun. Zina. Farkında değilsin. Allah Allah. Ya ben istesem derim bana ne kardeşim? Kimin hali varsa görsün. Hayır kardeşim. Emir bil maruf nehyanil münker yapıyoruz. Dikkat edeceksin. Nikah ne bozar? Dinden ne çıkartır? Elfazı küfür nedir? Hangi sözler beni dinden çıkartır? Dinden çıkarsam zaten otomatikman nikahım düşecek. Ne yapacağım? Haberin var mı? Yok kardeşim. Hoppala paşam, mal karakeşan, ye iç yat aşağı. Nikah gitti, haberin yok. Karım diye koynuna giriyorsun. Yaptığın her şey zina. Al sana cevap kardeşim. Şeytanın maskarası olmuşsun. Şeytanın uşağı olmuşsun. Haberin yok. Biz burada bağırınca ne bağırıyorsun? Ya nikah gitti, ne bağırmayayım ben sana? Nikah gitti, nikah. Çoluğun çocuğun ziyan olacak. Araştır, öğren. Elfaz-ı küfür sohbetleri var. Bizim bununla alakalı sohbetimiz var. 15 dakika. Tane tane tek tek anlatıyoruz. Nikahı ne bozar? Ne söylersen nikahtan düşersin. Ya araştırmıyorsun, bilmiyorsun. Öğren. Allah için öğreniyoruz ya. Devam ettik. Bakın kıymetli kardeşlerim.